Merhaba, bugün size çam süsleme geleneğinden bahsedeceğim. Türklerin tek tanrılı dinlere girmesinden önceki inançlara göre yeryüzünün tam ortasında bir akçam ağacı bulunuyor. Buna hayat ağacı diyorlar. Bu ağacı motif olarak bizim bütün halı, kilim ve iş, işlemelerimizin hepsinde görebiliriz. Türklerde güneş çok önemli. İnançlarına göre gecelerin kısalıp gündüzlerin uzamaya başladığı yirmi iki Aralık'ta gece gündüzle savaşıyor. Ee, uzun bir savaştan sonra da gün geceyi yenerek e, zafer kazanıyor. İşte bu güneşin zaferini yeniden doğuşu. Türkler büyük şenliklerle çam ağacı altında e, bu zaferi kutluyorlar. Güneşin yeniden doğuşu bir yeni doğum olarak algılanıyor. Bayramın adı Nargudan. E, nar güneş demek, Tugan e, Dugan'a dönüşüyor, doğan anlamına geliyor. Doğan güneş anlamında. Güneş verici diye Tanrı Ülgen'e dualar ediyorlar. Duaları Tanrı'ya gitsin diye ağacın altına hediyeler koyuyorlar. Dallarına bantlarla bağlayarak on yıl için dilekler diliyorlar. Tanrı'dan bu bayram için evler temizleniyor, güzel e, giysiler giyiliyor, ağacın altında şarkılar söylenip oyunlar oynanıyor. Yaşlılar, büyük babalar, nineler ziyaret ediliyor. E, aileler bir araya gelerek birlikte yiyip içiyorlar. Yedikleri yaş ve kuru meyveler, e, özel yemek ve şekerleme, e, bayram e, aile ve dostlar bir araya gelenerek kutlanırsa ömür çoğalıyor, uğur getiriyor diye inanılıyor. Akçam ağacı yalnız e, Orta Asya'da yetişiyor. Filistin'de bu ağacı bilmezlermiş. Bu yüzden de olayın Türklerden Hristiyanlara geçtiği ve e, bunu da Hunların Avrupa'ya gelişlerinden sonra onlar da e, görerek aldıkları söyleniyor. İsa'nın doğumu ile hiçbir ilgisi yok. E, doğum güneşin yeniden doğuşu. E, Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ'dan alınmadır bu bilgiler. yirmi beş Aralık e, Güneş ile Işık Tanrısı Mitra'nın doğum günüdür. E, Mitraizm Doğa, Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlık öncesi resmi dinidir. İnanışa göre bilgelik ve ışık tanrısı Mitra'nın kutsal boğayı kurban edişiyle dünya insanların e, ihtiyacı olan ve hayvanlara yaşam verecek kutsal kanla e, kaplanmıştır. Güneş tanrısı Mitra e, boğayı yere e, devirip bir hançer ile öldürmüş ve böylece insanlık adına çok faydalı bir iş başarmıştır. Kurban edilen boğanın kuyruğu ile e, kanından buğday ve e, üzüm tohumları, e, dağ suyundan ise e, yeryüzündeki canlı varlıkların meydana gelmesi Mitra'yı yaratıcı güç konumuna yükseltmiştir.
Mitra'nın doğum günü için Latince Dies e, Natalis Solis e, Invicti, yani yenilmez güneşin doğum günü denmektedir. E, bugün yapılan kutlamalarda Mitra adına boğa kurban edilir ve şükran duasında bulunulurdu. E, kurban edilen boğanın etini yiyen ve kanını içenlerin e, öteki dünyada tanrılar katına yükseleceğine de inanılırdı. Mitra'nın güneşle bağı nasılsa Hazreti İsa'nın Tanrı'yla bağını öyle kuruyorlar. Daha evvelinde pagan inanışlarındaki kış bayramlarıyla ve Hristiyanlığın kabulünden önce Roma'da kutlanan Güneş Tanrısı'nın doğum günü ile Noel aynı geleneğin bir devamı olarak düşünülüyor. Bunun kaynağı da mitoloji ajandasıdır. Noel her yıl yirmi beş Aralık tarihinde İsa'nın doğumunun kutlandığı Hristiyan bayramı, ayrıca Doğuş Bayramı olarak da geçiyor. Kutsal doğuş veya milat yortusu olarak da biliniyor. yirminci yüzyılın başlarından itibaren de Noel Hristiyan olmayanlar tarafından da kutlanan, dini motiflerden arınmış hediye alışverişi etrafında yoğunlaşan bir bayram olarak da kutlanmaya başlanmış. Bu seküler Noel versiyonunda mitolojik figür Noel Baba temel bir rol oynuyor. Noel her yıl dünyadaki Hristiyanların çoğunluğu tarafından yirmi beş Aralık'ta kutlanıyor. Kutlamalar yirmi dört Aralık'ta Noel arifesiyle başlıyor ve bazı ülkelerde yirmi altı Aralık akşamına kadar devam ediyor. Ermeni Kilisesi gibi bazı Doğu Ortodoks kiliseleri Jülyen takviminde yirmi beş Aralık'a denk gelen altı Ocağı Noel olarak kutlarlar. Hristiyanların çoğunlukta olduğu ülkelerde pratik olarak Noel tatili yılbaşı tatiliyle birleştirilir. Bazı Ortodoks kiliselerinin e, Noel'i Jülyen takvimine göre e, kutlamasının nedeni miladi Gregorian takviminin ka-, e, Katolik e, Papa e, on üçüncü George tarafından düzenlenmiş olmasıdır. Bununla birlikte bazı Ortodoks kiliseleri miladi takvimi, e, takvime dönüşüm yapmış ve yirmi beş Aralık'ta kutlamaya başlamışlardır. Bu da Wikipedia'dan alınma. Türklerin Noel babası ise Ayazata. Ayazata, Altay, Sibirya, İdil, Ural ve Türkistan Orta Asya'sında e, mitolojilerinde özellikle Kıpçak ve Sibirya Türklerinde e, sık gördüğümüz bir karakterdir. Yüzyıllarca bu coğrafyadaki Türkler arasında e, bir kültür timsali olarak kuşaktan kuşağa aktarılmış ve günümüzde hala varlığı bilinen ve etkinliklerde boy gösteren karakter olarak e, gözümüze çarpıyor. Özbeklerde Ayoz Ayoz Baba, Kırgızlarda Ayazata, Kazaklarda Ayazata, Azerbaycan Türklerinde Şahta Baba, Tatarlarda Kış Babası, Kış Babay, Başkurtlarda Kış Babası olarak biliniyor ve Kar Kızı adında da bir de kızı veya torunu var. Türkiye'de ise pek bilinmeyen bu mitolojik karakter Ayazata, Ayaz Han, Soğuk Han, Ak Ayaz gibi isimlerle geçiyor. Ayazata ay ışığından yaratılmıştır. Soğuk havaya neden olur. Ülker Burcu'nun altı yıldızından oluşan soğuk havayı üfler. Böylece kış gelir. Ayaz tüm Türk coğrafyasında yıkıcı soğuk anlamına gelir. Ayın gökte rahatlıkla görüldüğü açık havalarda meydana geldiği için de ay ruhunun veya ona bağlı Ayaz Han'ın gönderdiği düşünülmüştür. Çoğu Türk boylarında kış soğukta ortaya çıkan ve e, kimsesizlere, e, açlara yardım eden bir evliya olarak geçer. Yeni yılın tüm dünyaya barış, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. E, hepinizin yeni yılını şimdiden kutluyorum. Sevgiler. Hoşça kalın.